Thumbnail'ın clickbait olduğunu düşünüyorsan haklısın. <laughs> P U B G New State bu videonun sponsoru oldu bebeğim. Ultra gerçekçi grafikler, akıcı bir oyun deneyimi, yeni oyun modları ve haritalar. Tamamen Türkçe ve ücretsiz. Bir dakika, bu P U B G'nin mobile çıkardığı ikinci oyunsa bu da thumbnail'ı gerçek yapar. <laughs> Uf, hayatımda hiç mobil oyun oynamadım. Şu adamın karizmatikliğine bakar mısın? Bunu kendi ellerimle yaptım. Tam bir ölüm makinesi gibi durmadığını söyle bana. Biliyorsun ben lafı uzatmayı sevmem. Size sadece aksiyon göstermek istiyorum. Bunu dediğime bakmayın. Video boyunca sadece iki kişi falan vuracağım. Ki bu benim için iyi bir rekor. Oha bir dakika. Bunu bu kadar akıcı olacağını beklemiyordum gerçekten bir saniye. <laughs> Biliyor musun P U B G ilk bilgisayara çıktığında bundan daha az akıcıydı. Yani teknoloji ne ara bu kadar ilerledi bilmiyorum. Oo yo, bu haritayı tamamen unuttum. Başka bir yer mi lan burası? Tamamen avcı içgüdülerimle gideceğim bir yere. Nereye gideyim mesela? Yok, hiçbir fikrim yok. Ben şöyle her zaman ilerlere doğru gitmeyi seviyorum. Çünkü oralarda insan olmuyor ve ben de niye... Ne oluyor lan şu an? Abi takımım ben. Bir dakika. Ya bana ne oğlum takımdan, yürü git. Ben bir yalnız kurtum. Mesa beni bekle. Sende ne var bilmiyorum. Büyük ihtimal çöplük falan çıkacak burası ama. Her yerde savaşmayı öğrenmek için eğitim aldım. Şuna bak. Ayakkabılarımı bile giymedim. O kadar kendime güveniyorum. Çabuk in, çabuk in, çabuk in. Umarım buraya başka birisi inmemiştir. Çünkü her an düşman takım tarafından pusuya düşürülebilirim. Evet evet evet. Bak şimdi bak, inişe bak. Ol. Hiçbir şey görmedim. Hemen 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 şu eve gidip bir şey alacağım. Bir saniye. Buralarda kimse var mı? Oha, şu arabaya bineceğim bir saniye. Bana bir silah verin. Tamam, güzel güzel. Evet evet. O... Ne oluyor, kim bu? otuz saniye içinde işaretli alan. Oh tamam, alandayım. Sıkıntı yok. Buraya gelen insanları avlamakla geçireceğim günlerimi. Biri geliyor. Fuck you! Nasıl birini öldürebildim lan? Yoksa hayallerimdeki oyunu buldum mu? Bir dakika. Oh. Galiba sana bir şey diyeyim mi? Dünyada iyi olduğum tek oyunu bulmuş olabilirim. Sadece nasıl reload yapacağımı öğrenmem lazım. Bir dakika. Evet işte bu, tamam. Yüreği olan gelebilir buraya çünkü az önce bir adam lootladım ve içinden Red Bull düştü. Biri daha var. Biri daha var. Aa, selam. Bu oyuna bayıldım. Herkesin kendi bir e-sporu vardı, tamam mı? Benim de bu gücüm Red Bull'dan geliyor. Şu an büyük ihtimal Red Bull dememem gerekiyor ama. Merhaba gençler, daha fazla ölmek isteyen var mı? Eee nasıl can basacağım ben, bir dakika. Oha, enerjiciye gerçekten can veriyormuş, bir saniye. <laughs> Ben yukarıda birazcık avcılık yapacağım. Bir ses var. Kim bu?
Aa, bu ne? Bir şeyler garip. Sana bir şey diyeyim mi? Ya oyun tarihinin en şanslı anını yaşıyorum ya da bu oyunda iyiyim. Ama büyük ihtimal ilk seçenektir. Şu eve gelip başka ölmek isteyen var mı? Yoksa gelip benim mi sizi öldürmem lazım? Bir dakika, ben şuradaki arabayı sürecektim. Garajım nerede? <gasps> Tamam artık cool takılacağım ya. Bu benim için normal bir şeye dönüştü. Bu şeyi nasıl sürebilirim? Aa, sür yazıyormuş üstünde, tamam. Neden bu kadar fantastik bir ses çıkıyor buradan? Huh, bir dakika. Dur dur. Ulan bunu kontrol çok zor bir saniye. Tam çarpmadan gideceğim. Doctor Driving. Doctor Driving. Bu motorun sesi çok hoşuma gitti. Nedense Ultron efsanesi oluyorum bir saniye. Zaten bu hızda gidersem mobil oynayan herhangi biri bana yetişemez. Beni vuramaz diye düşünüyorum yani. Bari şu alana doğru gideyim de. Aa, zaten alanın içindeymişim. Ben nereye gidiyorum o zaman? Şöyle bir eve saklanacağım. İn artık. Nasıl ineceğim bundan? Evet. Açın lan şurayı. Kim var lan bu evde? Bu ev artık bana ait. Ölmek isteyen varsa buraya gelsin. <gasps> Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Geber oğlum. <laughs> Oh, bir tane daha mı geliyor lan? Bir ses daha mı duyuyor? Bu herifler neden keklik gibi üzerime koşturuyor? Bunlar niye pusmuyorlar acaba? Bu oyunda pusmak cidden çok iyi bir yöntem olabilir. Ama neyse, bir Red Bull içeyim, kendime geleyim. Hiç de ihtiyacım yok ama. Bu da ben... Yine öleceksin. Yine... Bu çok kolay. Evet, reload ediyorum bir saniye. Şuradan da küçük lootlarımı yapayım. Ve artık birazcık maceranın içine girmeliyim. Çünkü çok gıcık bir insan olarak oynuyorum. Şimdiye kadar öldürdüğüm insanlar bana çok kez küfür etmiştir bence. Ama bu da benim taktiğim, ne yapayım? Ben küçük bir kız çocuğu gibi oynamayı seviyorum. Ve bana kazandırdığı sürece hiçbir sorun yok. Merhaba, bu evde kimse var mı? Kim o? Kim o? Bir dakika, dur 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 dur. Dur dur, biri geliyor. Yazık ya, çok tatlı öldü. Sana daha şunu yapacaktım. Ve ben orta grafiklerde oynuyorum daha akıcı olması için. Siz daha yüksek grafiklerde oynayabilirsiniz ki şu an bile ben her yeri seçebiliyorum yani. Neyin nerede olduğunu görebiliyorum. <laughs> Kim? Ben seni duydum çocuk. İçeri kaçmalıyım, içeri kaçmalıyım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu oyunda ses kasmak her şey. Şu an anladım. Alanın içinde miyim hala? Süper. Oğlum bu oyun birinci olursam var ya, bu kanal tarihine geçecek ya. Bir an bu arabayı sürebileceğim sandım. Ama bu arabayı neden sürmek istediğimi bilmiyorum. Oy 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 bir dakika, bomba alanındaymışım. İçeri girmem lazım bir saniye. Takım arkadaşım ne yapıyor burada? Aa, seni duydum, seni duydum, seni duydum, seni duydum. Gel bakayım şuraya.
Nereden gel? Ay bu fazla heyecanlı, hayır. Ay, biri daha geliyor, bir dakika. Hayır, bombalar mı yağıyor, ne oluyor? Hem kırmızı alandayım. Hem de yuvarlakta değilim, bir saniye. Bu koşuyu yapmam lazım. Kaç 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 kaç. Bu şuradaki biri mi lan? İmkansız onu vurmam. Koş. Ve o bir ağaçmış. <laughs> Bu savaştan çıkmam lazım. Karımı ve çocuklarımı özledim. <laughs> Çok kötü savaş travması yaşıyorum. Hayır, sessiz olmalıyım. Beni içeride dinleyen birileri oluyor olabilir. Aa, kapı sesi çok fazlaydı. Bir dakika. Kimse var mı? Merhaba. Neyse, biraz enerji drink içeyim. Ve biliyor musun, bu oyun sandığımdan daha keyifli çıktı. Nedense hani hiçbir şey yapamam zannediyordum. Hani altı kişi vurdum ve şu arabayı süremeyecek miyim yani? İyice şu yuvarlak alana gitmem lazım benim. Doğru yere mi gidiyorum? Hayır. Kesinlikle yanlış tarafa gidiyorum. Ama şu araba sürme dinamiğini öğrenmek birkaç dakikanızı alıyor. Onu söylemem lazım. Evet, ortaya doğru geliyor. Benim takım arkadaşım ne yapıyor orada? Çok merak ettim. Bir saniye. Birimiz hariç hepimiz hayatta kalmışız. Şimdi güçlerimizi birleştirmenin vakti geldi. <gasps> Oh, oh, lütfen. Lütfen şu herifi arabayla ezebileyim Allah'ım. Oh, fuck. Gel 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 gel. Ben bu oyunda en iyisiyim ya. Ih! Ben sendenim salak. Ha bir dakika, adama adama mı vuruyordun sen? Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim bir saniye. Önce, önce selamlaşmamızı yapalım, gel. Umurunda bile olmadı. Ama bu herif işini çok iyi biliyormuş gibi davranıyor. Şuna bak, şundaki koşuşa bak. Ama dışarıda koşturmak çok da iyi bir fikir değil bence. Buradan sıkabiliyor muyum dışarı? Hayır. Peki bu ara... Lan gidiyor musun? Beni almadın. Beni unuttun. <laughs> Hiç savaşma ruhu olan kimse... Beni tekrar alma. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Dur dur. Ne yapmaya çalışıyor bu? Ben de seni kendi arabamla kovalayacağım. Evet, bakalım nereye kadar kaçabileceksin. Gel, ben de bineceğim. Evet. evet. <clears throat> Of, işte takım çalışması budur. Hadi nereye gidiyoruz? O kadar zevkli ki bir tane daha enerji içeceği içeceğim ya. Görüyor musun? En yakın kankamla birazcık avcılığa çık. Oo evet, çok mantıklı, bir dakika. Burada özel lootlar alacağız değil mi? Tabii sen hepsini indirmezsen cebine. Ben de istiyorum. Ben de ben de. Hiç iyi bir takım arkadaşı değilsin. Seni vurabiliyor muyum? Keşke vurabilseydim. Neyse, bu sefer ben seni arabayla bırakıp kaçıyorum. Hoşça kal. Çünkü bana hiç silah bırakmadın ve bu sportman bir hareket değil. Kim sıkıyor bana? Bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Gerçi adamın üstüne araba sürüp ne olacağını bekliyorsam özür dilerim. Ama o lootların hepsini almayacaktım. <laughs> Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu kazanacağım lan. Kesin burada birileri var. Ama buradaki savaş makinesi benim. Merhaba merhaba merhaba. Buralarda kimse yoktur umarım. Eee ne biliyor musun? Benim silahlarım gayet güzel. Şu ana kadar ki performansıma bakacak olursam gayet birilerini vurabiliyorum. Bir şeyler duyuyorum, bir saniye. Gel buraya, gel buraya, hadi gel gel gel. gel. Yanımdan geçip gittin mi ya? Neredesin? Seni duydum. Hayır, bir tane av kaybettim. Koca bir kuleye girip nasıl içine girmezsin ya? Şimdiye kadarki en iyi planım buydu. Seni ben kovalayacağım lan. Ay, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni.
Ben burada kalsam daha iyi olacak. Oyo alan küçüldü. Şu alana doğru ben bir gitsem süper olacak. Hah, biri var, biri var, biri. Kim savaşıyor lan orada? Ben siz nasıl savaşıyorsunuz? Bir dakika. Ulan bu sesler nereden geliyor? Beni görmedi, beni görmedi. Bir saniye. Kesin bur- Ay ses yapmamam lazım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Selamun aleyküm. Katilim ben. Bu oyundaki en iyi silah olabilir. Hiç bu kadar... Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ne? Cephane nasıl yok? Bir dakika. Bu sefer elimden kurtuldun lan. O! Seni buradan öldürebilirsem. Allah'ım şu an bir piksel görüyorum sadece. Yok hayır, daha fazla mermi harcamayacağım. Çünkü çok fazla mermim kalmadı. Ama bir dakika, şu herifte belki güzel bir loot vardır. Bu kayanın arkasından dolaşacağım. <laughs> Tamam sakinim sakinim, hayatta kalacağım. Al şunları, al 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 al. Bu alanda kesinlikle bir sürü kişi var. Yok mu bir ağaç mağaç? Evet evet işte beni burada kimse göremez şu an. Ben şu an kendim bile göremiyorum çünkü. İşte alan budur, görüyor musun? Tek sorun ben de hiçbir şey göremiyorum. Kimse var mı şu an? Ben kimseyi göremiyorum. Herkes öldü mü? Kaç kişi kaldı oyunda? altı kişi kalmış. <gasps> Oğlum ben bu oyunu kazanacağım. Hem de bu dünyanın en dandik taktiğiyle. Oyo tam karşıda alan. Bir dakika çok heyecanlandım, dur. Neredesiniz oğlum? Kesin şu evin içinde birileri var. Var mı? Hiç kimseyi göremiyorum Allah'ım. Kimseyi göremediğim için daha çok gerginim şu an. Alanda kaldım, bir saniye dur. Oğlum buradasınız lan. Ah, iki kalan mı? Tek kişi mi kaldı yani, bir saniye. O zaman avcı moda geçiyorum, dur. Neredesin küçük çocuk? Neyse ki benim köşeme kapanıyor. Yani her türlü buraya gelmesi lazım. Tabii ölmek istemiyorsa. Ama ölmek istemiyorsa buraya da gelmemesi lazım. Oh! Hayır, tamamen halüs attım, bir dakika. Gerçeklikle alakam koptu az önce. Neredesin? Winner winner chicken dinner. Büyük ihtimal botlara karşı oynadım ama.